İlk sorumuzda hemen burada bir açıortay var. Bir de ikizkenarlık var. Şuraya 70 derece yazabiliriz. 70, 70, 140, o zaman şuraya 40 derece kaldı. Açıortay olduğu için buraya da 40 derece kaldı. Büyük üçgene baktığımız zaman burası 80, burası 70, 150 yapacaktır. Çıkarttığımız zaman 180'den 30 derece olarak ilk soruyu buluruz. Devam edelim. Paralellik var. Bir tane dikme var. 72 derece var. X var. Paralelse ben şuranın hemen 108 derece olduğunu söyleyebilirim. Tamamı da 360 derece olduğuna göre 108 artı 90, burası 198'i 360'tan çıkartırsak x'i rahatlıkla bulabiliriz. O da ne gelecektir? 162. Devam edelim. Eşkenar üçgen var. Eşkenar üçgeni gördüm. Bütün açıları yerleştiriyorum. Bakın 60'ları yazdım. Buraya 30 kaldı. Şurada bir dik üçgen var. Buraya da 30 kaldı. Demek ki şunun tamamının 180 olabilmesi için x'in 60 olması gerekmekte. Bakalım paralellikler verilmiş. Ben şu C'den hemen bir şey uzatıyorum. Bakın Z'den şunun tamamının ben 2x olduğunu görüyorum. O zaman diyorum ki şuradaki açı 2x eksi 20'dir. Ve bu açıyla da buradaki açının toplamı 180 derece olmak zorunda olduğu için şöyle yazabilirim. 3x artı 40 artı 2x eksi 20 eşittir 180 derece. Yani 5x, bakın burası 20 yapar. Karşıya atarsam da 160 yapar. X'i ben buradan 32 derece olarak bulabilirim.
Aşağıda bir otomobilin hız göstergesini oluşturan bir çember yayı ve eşit aralıklarla oluşturulmuş hız değerleri gösterilmiştir. Çember yayı tüm çemberin 5/6'sı kadarmış. Yani tamamını 360 olarak düşündüğümüz zaman bu hız göstergesinin olduğu kısım bizim 300 derecelik bir derecemize karşılık gelmekte. Yani 180 bölme 300 dereceye karşılık geliyor. Sıfırları indirelim. 6'ya böldüğümüz zaman da 3 birimlik bir ilerleyiş 5 dereceye karşılık gelmekte. 80 kilometreden 140 kilometreye geçmek için ilerlememiz gereken değer 60'tır. 20 katıysa 20 katını aldığımız zaman kaç derecelik açı değiştirmiştir? 100 derecelik açı değiştirmiştir.
Devam edelim. D1 D2'ye paraleldir. 122 var. 3 alfa alfa. Paralellik varsa hemen şunu söyleyebilirim. Şurası 180 eksi alfadır ve bu 3 değerin toplamı 360 derece olmak zorundadır. Yani şunları toplarsak 302 artı 2 alfa 360 derece olacağı için 2 alfa değerim 58, alfa değerim 29 gelecektir. Paralellik var yine D1 D2'ye paralel. O zaman hemen şuranın 120 olduğunu söyleyebilirim. Bakın buralar 30 30'dur çünkü ikizkenarlık var. Burası 110. Demek ki şurası da 35 ve 35. Şöyle yapabiliriz. Hatta iki türden gösterelim. Bir şöyle yapayım. Hani şurası 70. Hatta farklı renk olarak alalım onu bir.
Şimdi şurası 70 gördüğümüz açı. Şuradaki açı 60. Bu ikisinin toplamı şuradaki açıya eşit olmak zorunda. İkisini topladığım zaman 130 yapar. 65'ten de çıkartırsam şuradaki alfa artı 35 artı 30 olduğu için 65'ten de çıkartırsam alfayı 65 olarak bulabilirim. Bir de şöyle yapabiliriz. Şunu tekrar bir silelim, hatta bütün ekranı silip gösterelim. Tekrardan şuraya hızlıca yazıyorum. Yani şuradaki açım, buradaki açım ve buradaki açımın 360 derece olduğunu, yani şöyle yazabilirim. 110 artı 120 artı alfa artı 65. Buradan da yine alfayı aynı değer olarak bulabiliriz. ABC üçgeninde bir tane açıortayım var. 16, bir tane kenar eşitliğim var. X'in kaç olduğunu sormuş. Birlen kısımdan başlayalım. Burası 16. 2 iç 1 dış yapar, yani 32. Buranın tamamı 180 olacağı için 180'den 16'yı çıkartırsam 164, yani geriye 82, 82 kalacaktır. Şu üçgende iç açılar toplamı 180 derece yapacağı için 82 ile 32'yi topladığım zaman 114 yapacaktır. Ben bunu 180'den çıkartırsam da 64 derece olarak gelir. Şekil 1'de dikdörtgen biçiminde bir zarfın ikizkenar üçgen biçimindeki kapağı ok yönünde açıldığında şekil 2'deki gibi düzlemsel bir görüntü oluşmuş. Tamam, o zaman şuralara hemen 40'ları yapıştırabilirim. Daha sonra zarfın kapağının A tepesi açıldığı zaman X ile ifade edilen açıyı sormuş bize. X neresi? Şurası. Şimdi açılmasına rağmen değişmeyecektir. Burası hala 100'dür. Burası 40'tır ve bakın açıldığı için aynı şekilde 40'tır. Şunlar 40 ve 40. Tamamı 90 derece olacağı için burası 50'dir. Şurası 50'dir. 85 ise ben şurayı bulabilirim. Neden? Tamam 180. O zaman buraya ben bir 95 yazarım. Buradaki üçgen iç açıları toplamı şu an 50 ve 95'ten 145. 180'e tamamlamak için bize 35 lazım. Yani burası 35. 90 olabilmesi için buraya da ne lazım? 55. X de zaten buradaki açı değerine eşit. 10. soru. B köşesinde konulan gönye ile hatasız ölçüm yapılmaktadır. Tamamdır. O zaman şuradaki açı değerimiz 30'muş. Yazalım. D merkezli mi demiş. Sabit ucu evet D olan bir pergel A ve B noktalarından geçiyor. Neresi 90? A, C, B 90 olduğuna göre X kaçtır? Şöyle söyleyelim. D merkezse yani şu kol uzunluğu eşittir şuradaki açı değerine. O zaman burada bir ikizkenarlık vardır ve burası 30 derecedir. 2 iç bir dış yapacağı için burası da 60 derecedir.
Buradaki üçgenin iç açılar toplamının 180 olması için de x'in 30 derece olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Test 2'den şu an devam ediyoruz. Paralellik var. Hemen Z'yi yapıştıralım şuraya 48 olarak ve burada iç açılar toplamı 180. Geriye 132 derece kalacaktır. Bakın burada ikizkenarlık var. Demek ki bu iki açı birbirine eşit. Yani 66, 66. Bakalım soru bizden ne istiyor? BAD istiyor. Yani 66 artı 48. Sonu 4 olan bir sayı zaten. ABC üçgeninde AC eşittir BC. Hemen bakalım. AC eşittir BC. O zaman ben buraya alfa alfa dersem hemen şuraya 2 alfa yazabilirim. 1. İkincisi açı eşitliği zaten kullandım. Bir de 44 var. Şöyle yazalım. 2 iç bir dış yapacağı için ben x'in 3 alfa olduğunu söyleyebilirim. Peki burada üçgenin iç açılar toplamının 180 olduğunu biliyorum. X artı alfa artı 44 180 ise x artı alfanın 136 olduğunu, x'in yerine de 3 alfa yazarsam 4 alfanın 136 olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Peki 136'yı 4'e böldüğümüz zaman ne gelir? 34 gelmesi lazım. X kaç derecedir diye sormuş. Pardon, ben alfayı 34 buldum. X 3 alfa olduğu için 3 çarpı 34'ten ne gelecektir? 102. ABC ve ADC ikizkenar üçgendir. 9'u vermiş görselde, 6 var. AB BC'ye eşit. Tamam, onu da biz gösterelim şu şekilde. AB BC'ye eşit. AD AC'ye eşit. Tamamdır. Şöyle yazıyorum. Burası Y olsun. Burası Y olsun. Bakın C açısı ile A açısı birbirine eşit olmak zorunda. Yani C açısı Y artı 6 ise ben şuraya Y eksi 3 diyebilirim ki tamam Y artı 6 olsun. O zaman buradaki üçgende yine iç açılar toplamına gidiyorum. Yani 3Y eksi 3 180 derece. 3y'yi 183, y'yi de 61 olarak buldum. Peki alfayı sormuş. Alfaya gelmek için de şuranın y artı 6 olduğunu, yani 61 artı 6'dan oranın 67 olduğunu ve ikizkenar zaten diğer açı da 67. O zaman burası 134 yapacaktır. Ben 180'den 134'ü çıkarttığım zaman da 46 olarak x açısını bulurum. Paralelliklerimiz mevcut. CA EF'ye paralel. Daha sonra da FB de şuradaki paralellikte DC'ye paralel. Ben bunu şöyle uzatsam. Şuraya hatta hemen x diyebilirim bakın. Daha sonra x ve 40'ın toplamı şurasına x artı 40 yazabilirim. Bu ikisi birbirine paralelse ben bu iki açının toplamının 180 olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Yani burası 100'dür. X de 60 derecedir.
Diğer sorudayız. ABC bir üçgen. A 3 tane eşitliğim var. Hemen başlıyorum. Bakın şuralara bilinmeyenleri yapıştırıyorum. Bakın bu da eşittir. Neden? 2 tane uzunluk eşit birbirine. Y, Y olarak yapabilirim. 2 iç 1 dış yapacağı için şurada bir 2Y oluşur. 2 tane denklem kullanacağız. Bir tanesi buradan gelecek, bir tanesi de büyük üçgenden gelecek. Birinci üçgenden yani ABD üçgeninden gelen denklem şudur. İç açılar toplamı 3y artı x 180 derecedir. Büyük üçgene baktığım zaman da o da yine 3y artı x 180 geldi. Tamam, oradaki denklemi kullanamadım şu an. Nereye bakıp bakmalıyım? Bir tane daha eşitlik görmeliyim. Tamam, şimdi gördüm. Şuradaki eşitlikler var. Yani x eşittir 2y. O zaman x gördüğüm yere 2y yazarsam 5y eşittir 180 derece. Y dediğim 36, x dediğimde 72 derece gelir. Soru bizden x'i istediği için 72 olarak işaretliyorum. Şimdi kalınlıkları önemsiz. Eşit boydaki 3 kibrit çöpü ucuca eklendiğinde oluşan açı ölçüleri aşağıdaki gibi verilmiş şimdi. Eşit boy demiş. Bu bizim için önemli. Biz buraya y desek. Şuraya da o zaman y artı 45 dememiz lazım. Çünkü iki tane kibritin uzunluğu birbirine eşit. Şöyle yapalım. Y artı 45, y artı 45. Ben buraya 90 eksi 2y diyebilir miyim? Bu ikisini 180'den çıkarttım. Daha sonra şuradaki açının tamamı ne geliyor bakın? 150 eksi 2y geliyor. Buranın da ben 150 eksi 2y olduğunu söyleyebilirim. Çünkü ikizkenar kibrit uzunlukları birbirine eşit. Şurası da zaten x'ti. İki tane denklem kullanmayı düşünüyorum. Birincisi bu. Burada bakın 45 var. X var, bir de y artı 45 var. Ben bunu 180 derece olduğunu biliyorum. Yani x artı y'nin 90 olduğunu biliyorum. Bu bir. İkinci denklemim de şuradan gelsin. 60 artı x artı 150 eksi 2y. Bunda 180 olması lazım. O zaman x eksi 2y'nin şunlar ne yapacaktır? 210 çıkartırsak sağ tarafta eksi 30 yapacaktır. Bizden x ile gösterilen açıyı sorduğu için ben yukarıdaki denklemi de eksi 2 ile çarpmak istiyorum. Eksi 2x, pardon direkt 2 ile çarpalım. 2x artı 2y eşittir 180. Y'ler gidecektir. 3x eşittir 150. X dediğim açı değeri 50 gelecektir. İki tane paralelliğim var. Hemen bakıyorum. Biri BH. Neye? EF'ye. Hemen mesela buraya X yapıştırabilirim. Okudum, uyguladım. BG de CD'ye paralelmiş. Şimdi burada da bir paralellik var. O zaman şunun tamamı da kesinlikle 75 olmak zorunda değil mi? O zaman ben x'i hemen 45 rahatlıkla bulabilirim. Kırılmayı gördüm. Hemen bir paralellik uzatıyorum. Uygulayacağım ilk özellik şu. 45 ve tamamı 125'e eşit olmak zorunda. O zaman oranın 80 olması lazım. Yani bu açının 80 olması lazım. Şuranın da buranın da 50 olması lazım. Daha sonra ben bu iki açının 180 derece yapması gerektiğini biliyorum. O zaman buradan x'i 130 derece.
Üçgenlerimiz var, iki açı eşitliğimiz var, 80'imiz var, iki de kenar eşitliğimiz var. Hemen şuradaki açıların birbirine eşit olduğunu yazabilirim. Hatta burası da yine nedir? Y değerine eşittir. Şuralara da x, x yazabilirim. Ben şu an x artı y'nin şu üçgenden 100 derece olduğunu biliyorum. Bu elimde bir bilgi. Devam edelim. BAC'yi sormuş. Yani şunun tamamını sormuş. Şimdi ABC üçgenine bakarsanız bakın A açısı zaten bilmiyorum. B açısı Y, C açısı da yani şuradaki açıdan bahsediyorum X. Bu ne olacaktı? 180 derece. Ben zaten X artı Y'yi 100 derece olarak bulduğum için A'nın direkt 80 derece olduğunu söyleyebilirim. Şuradan çıkmış soruyla devam ediyoruz. Şimdi kenarları farklı renklerde boyalı olan iki eş dik üçgen vardır. Açılar eşitmiş. Bu üçgenlerinden biri saat yönünün tersine döndürülüyor ve döndürülen bu üçgenin dik köşesi diğer üçgenin bir köşesiyle çakışacak biçimde yerleştirildiğinde aşağıdaki gibi bir görsel oluşmuş. Tamamdır. X ne kadardır diye sormuş. Şimdi şöyle yapalım. Önce bildiklerimizi yerleştirelim. Şuranın da biz hemen 48 derece olduğunu biliyoruz. Yani şurası 48, şurası 42. Aslında şöyle kullanabilirim. Şurası 63 ya. Çok küçük bir görsel ama. Şurası da 42 idi. Bakın şurası 42. Şu iç kısım, yani şurada bir üçgen var ya şu şekilde. Şurası 63. Şurası 42. Toplarsam 105. Geriye ne kaldı? 75. Yani şuradaki açı 75. O zaman burası da 75'tir. Yani şurası nedir? 15'tir. Ben bunun tamamının 48 olduğunu yazdım. Burası 48 ise 15 çıkartırsak 33 olarak aslında şöyle kullanabilirim. Şurası 63 ya. Çok küçük bir görsel ama şurası da 42 idi. Bakın şurası 42. Şu iç kısım, yani şurada bir üçgen var ya şu şekilde. Şurası 63. Şurası 42. Toplarsam 105. Geriye ne kaldı? 75. Yani şuradaki açı 75. O zaman burası da 75'tir. Yani şurası nedir? 15'tir. Ben bunun tamamının 48 olduğunu yazdım. Burası 48 ise 15 çıkartırsak 33 olarak bakalım doğru mu? 10 Denizli. Aynen doğru. Şekil 1'de verilen özdeş iki ayağa sahip çamaşır askılığının AB ve CD kolları zemine ile paralel durumdayken AB askılı ok yönünde eşit açılarla şekil 2'deki gibi olmuş. Tamamdır. Şekil 1'de AB askılığı askılık ayaklığı 70 derece. Tamamdır. Şekil 2'deki askılık ayakları ise eşit açılar oluşturmaktadır. X ne kadardır diye bize sormuş. Şimdi ben buranın 110 derece olduğunu biliyorum. Bakın yani şurası 110 derece. O zaman burası da 110 derecedir. Sonra şöyle düşünelim. Şunlar eşit açılar yapmış zaten. Tamam. Kollar da eşitti. Paralellik de vardı. O zaman şöyle yapalım.
Buranın da 110 derece olduğunu, şurası, bunlar eşit uzunlukta olduğu için burası da 70. Şurası da 40 derecedir. Yani şurası 40 derecedir. 110, 110, 220, 140 da aşağıda var, 260. Buradaki görselin tamamı 360 olduğuna göre ben 360'tan 260'ı çıkartırsam x'i 100 derece olarak